Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Rus mafyasının ne olduğunu ve birçok detayını anlatacağım. Rusya ve eski Sovyetler Birliği'nin organize suç örgütlerinin genel adı olan Brat hakkında da ekstra bilgileri sizlere aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bu dünyaya dair pek çok bilgiyi beraber keşfedeceğiz. Mafya teriminin daha çok ne olduğunu bilmek isterseniz lütfen kanalımda mafya nedir ve kara para aklama nedir İlgili videoları izlemeyi kesinlikle unutmayın. Öncelikle Rus mafyası Bratva olarak bilinen Rusya ve eski Sovyetler Birliği'nden gelen çeşitli organize suç örgütlerinin genel adıdır. Soğuk Savaş sonrasından güçlenen bu yapılar, kriminal ve legal ekonomileri birleştirilerek bir tür postkomünist kalkınma modeli oluşturuyor. İlginç bir detay var ki bin dokuz yüz doksan sekizde Rus mafyası, Rusya'daki özel sektörün yüzde kırkını, bankaların ise yüzde seksenini kontrol ettiğine dair birçok bilgi var. Bu mafya tek bir örgüt olmamakla birlikte benzer yapılar ve amaçlar taşıyan farklı gruplardan oluşuyor. Tarihleri Çarlık döneminden Sovyetler Birliği'ne, hatta günümüze kadar uzanıyor. Özellikle Sovyet döneminde yasal hırsızlar olarak adlandırılan ve bunun gibi birçok gruplar bulunuyordu. Yasal hırsızlar Gulag'da öne çıktı ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından organize suç örgütleri halinde çeşitlendi. Peki Gulag nedir? Sovyetler Birliği'nin vahşi kampları olarak bilinen bu yer, bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz ellilerin sonuna kadar zorunlu çalışma kampları ağı yöneten devlet kurumuydu. Lenin tarafından kurulan ve Stalin döneminde yükselen bu kamp, siyasi muhalifleri hızla cezalandırmak ve toplumdan uzaklaştırmak amacıyla kurulmuştu. Sovyetlerin çeşitli yerlerinde bir dizi çalışma kampları içeriyordu ve bin dokuz yüz otuz ile bin dokuz yüz elli üç yılları arasında yaklaşık bir virgül yedi milyon mahkumun ölümüne sebep olmuştu. Batı bu kavramı ilk kez Alexander Solzhenitsyn'in Gulag Takım Adaları kitabıyla tanıdı. Bu kitapta Batya, Gulag sisteminin insanlık dışı koşullarını ve insan hakları ihlallerini konu alan birçok bilgiden bahsediyordu. Ayrıca bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Rus mafyası tarihsel olarak Rusya ve dünya genelinde vor ve zakone dediğimiz kavramla gelişti. Bu kavram suç dünyasındaki sıkı hiyerarşi ve etik kodlarla ilişkilendirilen bir tür alt kültürü ifade ediyordu. Ancak zamanla bu yapı değişti. Sovyetlerin birliğinin çöküşü ve Rusya'nın dönüşümüyle birlikte geleneksel yapı daha geniş ve karmaşık hale geldiğinde suç ağlarıyla rekabet etmek zorunda kalmıştı. Vor ve zakone kavramını sizlere daha açıklayıcı bir şekilde anlatayım. Vor ve zakone, yani yasaların içindeki hırsız demek. Bu terim Rusya'nın organize suç dünyasında kökeni olan ve kavramda bir tür kutsal statü kazanan bir alt kültürü ifade eder. Özellikle hapishane sistemlerinde ortaya çıkan bu kavram, suç dünyasında sıkı bir etik kodu olan hiyerarşiye kadar uzanıyor.
Bu grup genellikle çeşitli suçlardan hüküm giymiş, hapishanelerde zaman geçirmiş suçlulardan oluşuyor ve bu grup içinde belirli değerler çok önemlidir. Sadakat, dürüstlük, cesaret ve suç dünyasında belirli prensiplere bağlılık gibi. Bu kavramın merkezinde ise Vori ya da Vor adı verilen figürler bulunuyor. Bu kişiler diğer suçlular üzerine büyük saygı ve etkiye sahip olurlar. Vorlar genellikle elde ettikleri güce ve statüye, hapishane içindeki yaşamları boyunca gösterdikleri cesaret, kararlılık ve kod olan bağlılıklarından dolayı sahip oluyorlar. Bugün yaklaşık altı bin farklı grup bulunmakta ve bunların iki yüzü küresel alanda faaliyet gösteriyor. Özellikle Fransız kriminolog Alain Bauer, Rus mafyasının Avrupa'da en iyi yapılanmış suç örgütlerinden biri olarak tanımlıyor. Bu grupların kendine özgü bir kültürü var. Örneğin dövmeleri ve mezar taşları örgüt içindeki bağlılığı sembolize ediyor. Bugün artık geleneksel lafın yanı sıra modern suç birimleri ve ticaretiyle rekabet eden farklı gruplar var. Bu süreç Rus mafyasının evrimi ve değişimi olarak karşımıza çıkıyor. Öyle ki günümüzde artık bu yapıların önceki geleneksel yapısının yerini daha modern, karmaşık ve rekabetçi bir ortam aldı. Bu değişim Rus mafyasının geçmişten günümüze olan bilginç evriminin parçasıydı. Evet değerli izleyiciler, bu videomuzda sizlere Rus mafyası hakkında birçok bilgi sağlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve bunun gibi içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.